Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sea of Thieves oyunumuzun ilk videosunu çekeceğiz. Bu videomuzun içeriği başlangıç olacak. Yeni başlayan arkadaşlar açısından bir rehber tadında videoyu planladım ve e, bu videoyu izleyip oyuna yeni başlayan arkadaşlar e, daha hızlı bir şekilde gelişebilecek ve uzun saatlerde öğreneceği bilgileri daha kısa bir şekilde öğrenecekler. Öncelikle oyunumuzun iki tane modu var. Biri Arena modu, diğeri Adventure. Arena modunda arkadaşlar sadece P V P odaklı. Diğer oyuncularla eşleşip ee, gemilerle P V P atıyorsunuz. Birbirinize batırmaya çalışıyorsunuz. Yani oldukça zevkli bir ee, mod kendisi. Diğeri ise Adventure, bizim ana hikayemizin geçtiği yer. üç tane gemi türümüz var. Birincisi Galleon, dört kişilik ve en büyük gemi. Kullanması tek başınıza çok zor arkadaşlar. dört kişi olmanız lazım. Yani üç veya dört kişiyle oynanabilecek bir gemi. Brigantine üç kişilik bir gemi ve en fazla üç kişi oynayabiliyorsunuz. Sloop en fazla iki kişi oynayabiliyorsunuz. Sloop'un kullanışı diğerlerine göre daha kolay ve daha hızlı manevra alabiliyor. Biz bugün tek olduğumuz için hemen Sloop oynayacağız. Open Crew ve Closed Crew diye iki tane seçenek var. Open Crew e, oyun direkt otomatik olarak biz şu an tek kişi olduğumuz için yanımıza başkasını eşleştiriyor. Closed Crew'de ise e, eşleştirme yapmıyor. Tek başımıza oynuyoruz. Eğer arkadaşımız varsa buradan invite atabiliriz. E, biz bugün tek devam edeceğiz oyuna. Bu yüzden hemen başlattım. Yani bu video yeni başlayanlar için gerçekten e, faydalı olacağını düşünüyorum. E, bakalım hemen bir oyunumuz açılsın ve e, başlayalım oyunumuza. Evet, oyuna burada doğuyoruz arkadaşlar. Oyunda para kazanmak isteyenler için üç tane şirketimiz var. üç tane ana şirketimiz var. Hemen buradan Reputation kısmından size o şirketlerin isimlerini göstereyim. Golden Hoarders, Merchant Alliance ve Order of Souls. Benim burada seviyelerim de gözüküyor. yirmi üç, on dokuz ve yirmi iki seviyelerdeyim. Şimdi bu şirketlerin görevini nasıl alabiliriz? Bunu göstereceğim sizlere. Şuraya doğru ilerleyelim.
Ya ben bu oyunun dinamiklerini, grafik dinamiklerini falan gerçekten beğeniyorum. Yani hoşuma gidiyor benim bu grafikler. Burası arkadaşlar ee, şeyin olduğu yer, Gold Hoarders'ın olduğu yer. Buradaki dayıyla konuşup bu menüyü açıyoruz. Bu menüde şu üç tane kırk yazıyor altında, kırk altı yazıyor. Bunlar bizim görevimiz. Bunları envanterimize alıyoruz. Bir tanesini aldım mesela, ben bu görevi yapmak istiyorum. Bunu seçtim ve aldım. Şu an bekliyoruz. Aldım. Diğeri ise Merchant Alliance. Yok. Order of Souls. Bu teyzemiz.
Quickly now, what do you want?
Bu teyzemizin görevlerini de açıyoruz yine. Ee, kargo görevi ve genelde işte tavuk toplama, avcılık tarzında görevler veriyor ve kargo görevleri veriyor. Bunun görevleri daha kolay. Onun haricinde buraya gelip F tuşuyla buradan bayrak çekebiliyorsunuz. Bayrak çektiğinizde ise görev yapa yapa sizin seviyeniz artıyor, bayrak seviyeniz ve beş seviye olduğunuzda daha çok, iki buçuk kat daha çok para ve iki buçuk kat daha çok X P verip hızlı bir şekilde işte oyunda e, level ve para kasmanızı sağlıyor. Merchant Allies görevlerinde bu ablamızdan alıyoruz. Yine açtık burayı ve üç tane yerimiz var yine.
Go forward.
Buradan da F tuşuyla yine bayrak çekebiliyoruz. Bu teyzemiz ise bize diyor ki şu adaya git ve kuru kafaları, e, iskeletleri öldür, kafataslarını bana getir tarzında görevler veriyor. Sonra ilk başladığınızda yapmanız gereken şey belki de en önemli şeylerden birisidir. Loot arkadaşlar. Bunları varillere girip lootluyorsunuz. Daha sonra bu lootları geminize taşıyın. Çünkü hepsini yanınızda taşıyamıyorsunuz. Belli bir sayısı var. Daha fazlasını taşıyabilmeniz, taşıyamadığınız için gemiye bırakıp tekrar yenilerini almanız gerekiyor. Ben para kasmak istiyorum ama bu görevleri görevlerle uğraşmak istemiyorum diyenler de vardır elbet. Onlar için de birkaç tane bizim para kazanma yöntemimiz var. Birincisi, hayalet gemiler var oyunda. İskelet N P C gemileri. Bunları batırıp ee, lootlarını, sandıklarını alıp satabilirsiniz. Bu birinci yöntemimiz. Bir başka yöntemimiz etkinlikler var. Mesela şu an Asian Wild e, görevi var, etkinliği var. Bu etkinlikte Oyunun bosslarını, iskeletlerini kesip kafatası çıkıyor yine iskeletin değerli eşyaları geliyor. Bunları toplayıp satabilirsiniz para kazanmak isterseniz. Bunun haricinde işte Megalodon veya Kraken falan onları öldürüp satabilirsiniz lootlarını. Daha sonra adada bekleyin arkadaşlar. Mesela Outpost adalarında bekleyebilirsiniz. Limana gemi yanaştığı zaman saklanın. Kendinizi göstermeyin. Çünkü bu gemi yaklaşıyorsa eğer loot topu yapmıştır ve bunları satmak için limana yaklaşıyordur. Bu gemiler limana yaklaştığında saklanın. Gemiden ayrıldıklarında hemen atlayın gemilerine ve sandıklarını başka bir yere çıkartın. Gizli bir, gizli bir şekilde onların sandıklarını çalıp satabilirsiniz. Çünkü bu oyunda zaten bir korsan oyunu olduğu için bizim ana şeylerimizden biri hırsızlık, yağma. Bu yöntemi de izleyebilirsiniz. Biraz daha vakit harcattırıyor ama uğraşmıyorsunuz. Yani direkt konabiliyorsunuz. Bazen denk geliyor. O zaman daha güzel oluyor. Hiç beklemeden adamların lootlarına dalabiliyorsunuz. Yani başlıca bunlar var. Serbest takılıp adalara gidip iskelet kesip işte kafalarını alabilirsiniz. Sandık arayabilirsiniz. Yani bu tarzda para kazanabilirsiniz. Ama yeni başlayanlar açısından bence en iyisi Order of Soul görevleri. Çünkü kargo evi yapıyorsunuz ve kargo yaparken aslında kargo görevini yaparken aslında adayı öğreniyorsunuz. Gemi sürmeyi öğreniyorsunuz. İlk başlangıçta bu Order of Souls'un kargo görevleri bence daha mantıklı. Çünkü üç beş tane yapsanız bile ada hakkında bayağı bir fikriniz oluyor. Gemi sürmeye, yelkenler, çapa, yani bunları da daha seri bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu yüzden bence ilk de en mantıklısı bu. Bu açılmadan önce lootlarınızı unutmayın. Adayı lootlayın. Bunlar çok kritik, önemli olabiliyor. Bunları da buraya bırakalım. Onun haricinde şunu şundan bahsedeyim size. Hemen şuraya çıkıp bahsedeceğim. Reputation kısmında Golden Hearts, Merchant Alliance, Order of Souls. Bu üç şirketin görevlerinin mesela seviyeleri yazıyor. Şu an yirmi üç, on dokuz ve yirmi iki seviyedeyim. Bunları elli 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 yaptığımda en az Athena's Fortune diye bir yeni bir görev yeri açılıyor. Burası. Bunu elli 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 diye açabiliyorsunuz. Ama benim hiçbiri elli değil. Nasıl açtım diye soracaksınız eğer. elli olan arkadaşlarımla beraber oynadım. Onlar Athena görevi yapıyordu. Ben de yanlarında o göreve katıldım. Bu yüzden bende de açıldı. Eğer elli üstü arkadaşlarınız varsa onların Athena görevini yaparken siz de onlarla oynayıp daha erken bir şekilde açabilirsiniz. Yani bu da sizin gerçekten faydanız olur. Daha oyunu yeni başlamışken Athena görevlerini açıp daha hızlı bir şekilde gelişebilirsiniz. Yeni yeni skill'ler, e, kostümler açabilirsiniz oyunda. Bu videoyu kısa tutacağım arkadaşlar. Çünkü bu başlangıç serisini e, seri halinde, yani başlangıç videosunu seri halinde çekeceğim. Yani bir video yapıp kırk dakika yapmaktansa dört videoyu onar onar parça parça halinde atacağım kanala. Bu yüzden bu videomuzda bu kadar şey bahsettik. Bir sonraki videoda e, daha yeni, daha başka bilgilerle beraber olacağız. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.